Mısın kardeşiniz oluyor.
Şaşırdı şaşırdı şimdi. Sevinmiştir ama değil mi?
Ya tabii tabii çok sevindim.
Bak. Bu bebişin ultrasonu yani ilk fotoğrafı da diyebiliriz. Bak şurada. Gördün mü?
Ay çok tatlı değil mi?
Gözükmüyor bile bu fasulye gibi.
<laughs> Hakikaten ha, ver bakayım. Ay çok tatlı bir fasulye bu. Bizim fasulyemiz.
Aşkım bunu çerçeveletelim. Duvara asalım. Böyle her gün gidip geldikçe severiz bunu. Olmaz mı?
Aa evet. Odasını asarız.
Aa, o da şimdi ne yapacağız?
Büşra'nın odasını düşündüm.
Hmm, ben nerede yatacağım?
Metin'le yatarsın. Hem bebişe de yer açılmış olur.
Hı. Ablalık yaparsın.
Olur.
Şuna bak ya.
Ay bunu iyice rahata alıştırmışlar. Disiplin hak getire. Yani yurtta olsaydın aç kalmıştın evladım.
Ama yurtta değiliz ki Neriman Hanım.
Olsun. Feridelerin bunlardan sıkılıp yurda bırakmayacağı ne malum.
F- Feride ablalar bizi yurda mı verecek?
Yok şekerim. Neriman Hanım şaka yapıyor.
Ne şakası Hediye, ne şakası. Hayatın gerçekleri bunlar.
Ya ben yatıyorum, iyi geceler.
Toprak mucize bu. <laughs> Şunun tatlılığına bak. Dekorasyon için de şöyle bir şey düşündüm. Diyorum ki duvarları böyle pastel renklere boyayalım.
Çok iyi fikir.
Evet, tatlış tatlış oyuncaklarla süsleriz odayı.
Evet.
<laughs> Ya çok mutluyum. Üf, Allah'ım rüya değildim. Bu rüyaysa çok üzülürüm Toprak.
Rüya değil. Bebeğimiz olacak.
Sen çok güzel bir baba olacaksın.
Sen de çok güzel bir anne olacaksın.
İnşallah. Bir daha bakacağım. <laughs> Çok komik. <laughs>